Peki hocam, şimdi bakıyoruz hakikaten vatandaşlarımızla da arkadaşlarımızla, eşimiz, dostumuzla da şu an izleyicilerimizle de konuştuğumuz zaman, onların yorumlarına baktığımız zaman gayrimenkul almak isteyip, böyle bir yatırım yapmak isteyip yapamayan çok sayıda insan var. Kendilerinin bu gayrimenkul yatırımı yapamayanların yönelimi şu anda ne oluyor ya da sizin gözünüzde ne olmalı?
Yani gayrimenkul yatırımı tabii bir doğrudan yatırım diyelim. Hani gidip fiilen bir gayrimenkulü satın almak.
Hı hı.
Tabii bu sizin şeyinizle bağlantılı. Yani gayrimenkul yatırımı yaparken hangi ufka bağlısınız? Yani kısa dönemli bir alsat mı yapmak istiyorsunuz? O zaman gayrimenkul zaten sizin piyasanız değil asla.
Hı hı.
Çünkü alım satım, aracılık maliyetleri, tapu harçları kazanacağınız parayı sizin elinizden alıp götürecektir. Ayrıca bir gayrimenkulü aldığınız 5 seneden önce de elde tutarsanız aradaki değer artış kazancı vergisi ödemek durumundasınız. Dolayısıyla kısa vadeli yatırımcıların gayrimenkule hiç ilgilenmesi, para piyasası enstrümanları var. Onlarla ilgilenebilir. Ama orta uzun vadede yatırım yapacak olanların şuna dikkat etmesi lazım. Ne zaman çıkacağım? Yani benim yatırımım 5 yıl mı, 10 yıl mı? Bir de neye odaklıyım? Yani ben bir sermaye getirisi mi hedefliyorum? Yoksa bu gayrimenkulden düzenli bir nakit akışı beklentim mi var? Şimdi buna göre düşündüğümüz zaman farklı yaklaşımlar geliştirmek gerekiyor.
Hı
Örneğin ben sermaye kazancına odaklıysam o zaman arazi yatırımını da tercih edebilirim.
hı.
Veya nakit akışına odaklıysam işte bu defada değerine göre yüksek kira getirisi olan mülkleri tercih etmem gerekecek nakit akışına odaklandığımda. Dolayısıyla farklı farklı perspektifleri önerebiliriz. Bu doğrudan yatırım. Peki günümüz koşullarında benim elimde param var, doğrudan yatırım yapmak istiyorum dediğinizde açıkçası ben şu an arazi yatırımları için kimseye bir pozitif ışık yakmak istemem. Çünkü özellikle tarla fiyatlarında içsel değerinin çok ötesinde gelecekteki beklentilere matuf bir değer artışı olduğunu düşünüyorum. Bunu ispatlayamam ama diye bir laf var ya, o şekilde söylemek istiyorum. Tamamen gözlemsel. Konut piyasasındaysa yine içinde bulunduğumuz konjonktürde ben doğrudan yatırım yapmak istiyorum diyenleri de ikiye bölüyorum. Birinci el konut piyasası, ikinci el konut piyasası. Birinci el konut piyasasından bitmiş ya da bitmek üzere olan müteahhitten satılan gayrimenkullerden bahsediyorum. Ben burada şu anda bir yatırım fırsatı görüyorum. Çünkü müteahhitler de rasyonel kişiler olarak, hesap kitap yapanlar olarak şunu biliyorlar. Ellerindeki mülkteki değer artışı, yani konutun enflasyonuyla elindeki inşaat maliyetinin enflasyonu arasında bir makas açılacağını, dolayısıyla bir an önce elindeki konutları satıp inşaatını tamamlamak veya parasını cebine koymak üzere hareket edeceği için burada önemli iskontolar, yani liste fiyatına nispetle önemli iskontolar yakalanabilir. Burada böyle bir yatırım şansı var. İkinci el piyasadaysa böyle bir şans yok. Neden yok? Çünkü ikinci elde atomize bireyler var. Yani bir kişi bir tane daire satıyor. O da psikolojik faktörlerle bağlı. Bizim fiyatların yapışkanlığı dediğimiz bir tarz vardır. Hareket tarzı. Bakıyor komşu 10 milyona sattı. Ben de 11 milyona satayım bari diyor. Bir kere 11'den 12'den şeye çıkıyor. İlana çıkıyor. Ondan sonra da ondan taviz vermiyor. Dolayısıyla ikinci el piyasada da böyle bir önemli ölçüde bekleme olacak. Dedim ya bunları ayırın. Peki ya öyle değil de hani ben gideyim doğrudan gayrimenkule yatırım yapmayayım derseniz o zaman dolaylı yatırım yapacaksın. Neler var? Gayrimenkul yatırım ortaklıkları, gayrimenkul yatırım fonları olacak.
Hı hı. Hı hı.
Orada da bir hayli şey gerektiriyor tabii. Yani hangi gayrimenkul yatırım fonunun, ki gayrimenkul yatırım fonu dediğimizde ne var? İçinde gelir getirici mülkler olması lazım.
Hı hı.
İşte bu gayrimenkul yatırım fonunun değeri ne kadar, ekspertiz raporları neler? Yani üstünde bayağı bir çalışmayı gerektiriyor.
Evet.
Gayrimenkul yatırım fonları ve gayrimenkul yatırım ortaklıkları alternatif olabilir. Ama orası bayağı da bir borsacılık ne denir? Bilgisi de, know-how'ı da gerektiren bir alan açıkçası.
Hocam Foneria <laughs> Foneria Türkiye'nin fon pazarı ve hakikaten burada gayrimenkul fonu almayı düşünenleri çok deneyimli, çok tecrübeli hem fonlar var hem ekip öyle.
Mesela ben hiç bilmiyorum. <chuckles>
Hakikaten parayı nasıl, hangi fonda doğru yönetilir çok işini iyi bilen insanlar var. Foneria'yı da bu arada uygulamasını indirmediyseniz indirin. Foneria'ya da izleyicilerimiz daha önce giriş yapmadıysa mutlaka giriş yapsınlar diyeyim. Tüm ihtiyaçlarına yönelik fonlar Foneria'da mevcut.